Bakın. Elleri göreyim. Çocuklar hani eller? Bekliyorsun. Bekliyorsun. Şuraya, şuraya, şuraya. Fazla boş yapma. Sıraya girmeyene yok. Verme. Kardeşim verme. Sıraya girmeyene yok.
Çocuk ihmali ve istismarı, çocuk üzerindeki etkileri, yani işte ömür boyu süren yaratıcı şey, zarar verici.
Sosyal belediyecilik diyoruz. Ama sosyal belediyeciliğin de altını doldurmamız gerekiyor. Bugün de burada görüyoruz ki bu sosyal belediyecilik derken altı da doldurulmuş bir şekilde, zenginleştirilmiş programlar şeklinde icra ediliyor bu faaliyetler. Öncelikle bu programın düzenlenmesinde gerek katkısı olan, emeği olan ve siz buraya iştirak ederek programı zenginleştiren herkese teşekkürlerimizi sunmak istiyoruz. Malumunuz aile bizim hakikaten kutsal diye addettiğimiz bir kavramdır. Ve bugün biz eğer gelecek noktasında umutlu isek, aile kavramına sahip çıkışımızdan dolayıdır. Eğer Avrupa, gelişmiş ülkeler dikkate alındığında aile ilgili orada bir mefhum kalmamışsa, onlarda bildiğiniz gibi gelecek adına kaygıları vardır.
Gittikçe gençleşen bir toplum olmak istiyoruz. Gençleşen bir nesil. Ama tabii eğitimli ve donanımlı olmak kaydıyla. Bugün burada sizler değişik programlar eşliğinde eğitiliyorsunuz. Çocuklarınızı eğiteceksiniz. Yarının ana babalar olan çocuklarımızla inşallah bu aile kavramının bizdeki adı, manası neyse onu da iyi bir şekilde icra ederek gelişmiş ülkelerin düştüğü hastalığa düşmeyiz. Milli ve manevi değerlere haiz yeni nesiller inşallah sayısı gittikçe de artar. Yine şu anda burada Necidi Lisesi'nde değişik programlar icra ediliyor. Sadece aile eğitim programı değil, bunun yanında Karneval diye adlandırdığımız bir şenliğimiz var. 15 tatil olması hasebiyle çocuklarımıza yönelik yine değişik kurslar da veriliyor. Bu karneval şenliği etkinlikleri kapsamında çocuklarımızla işte el boyama, karaoke, kitap okuma etkinliği, satranç, işte değişik kurslar var, bağlama, halk oyunları, hüsnü gibi kurslar veriliyor çocuklarımıza.
Burada 4 haftalık bir aile eğitim programı düzenliyoruz. Bu hafta ikinci haftası. Geçen hafta programımızın ilk bölümünü sunmuştum. İlk bölümde daha çok işte çocukla ilgili, aileyle ilgili temel kavramlar, aile nedir, çocuk nedir, gelişim nedir, gelişim dönemleri nelerdir? Çünkü anormali bilmek, anlayabilmek için normali bilmek çok önemli. Siz normali bilmediğiniz zaman, tam olarak bilmediğiniz zaman veya normalle ilgili kafanızda soru işaretleri bulunduğu zaman neyin anormal olduğu noktasında da kafanız karışabilir. Birinci haftamız daha çok bununla ilgiliydi. Temel ilişkiler nasıl olmalı, çocuğun gelişimi nasıl olmalı, nelere dikkat edilmeli?